Giyinebilirsiniz.
Teşekkürler.
Şu tahlil ve tetkikleri yaptıralım, olur mu? Sonuçlar yarına kadar elimizde olur.
Çok teşekkürler.
Ondan sonra nasıl bir yolu izleyeceğimizin planını yaparız.
Çok sağ olun. O zaman yarın görüşmek üzere diyelim.
Geçmiş olsun.
Çaylar geldi.
Sağ ol canım.
Al bakalım açık olan. Ne yapıyorsun?
Hiç.
Adım gibi biliyorum. Kesin doktorun istediği testlere bakıyorsun.
Ne yapayım? Merak ediyorum. Zaman da geçmek bilmiyor ki. İnşallah bebek yapmamızın önünde bir engel yoktur Emre.
Yani bence sakin ol. Zaten yarın sonuçlar çıkacak. Merak etme. Her şey yolunda gidecek.
Biliyorum ama ne yapayım? İçim pırpır. Nerede kaldı bu adam Emre? Bayılacağım şimdi heyecandan.
Sakin ol hayatım. Bir sorun çıkmayacak.
Evet. Beklettim, kusura bakmayın. Test sonuçlarınız geldi. Buyurun odama geçelim.
Bir sorun mu var doktor bey?
Saliha Hanım, sonuçlar pek iç açıcı gözükmüyor. Üzülerek söylüyorum. Bebek sahibi olmanız mümkün görünmüyor.
Üzülme lütfen. Bak bir doktora daha gideriz. Ha?
Ne fark eder? O da aynısını diyecek, duydun işte. Bir daha asla çocuğum olamaz.
Tamam da şimdi ikinci bir şans almadan olmaz ki.
Sus! Sus!
Sakin.
Al mutlu ol işte. Bir daha asla çocuğum olmayacak.
Saçmalama Saliha, ne mutlu olması.
Çünkü sen asla çocuk istemedin.
Sakin olur.
Anlamıyor muyum sanıyorsun? Aptal değilim ben. Hiçbir zaman benim kadar heyecanlı olmadın.
Sakin olur musun?
Hatta bebeğimizi düşürdüğümüzde mutlu olmuşsun.
Sakin ol, ne mutlu olması ya?
Çünkü artık ayağına bağlayacak kimse yok. Değil mi? Hayallerini yaşarsın. İstediğin özgür ol.
Benim hayalim de sensin. Hayatım da sensin.
Emre çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Geçti. Geçti canım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.